Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili çocuklar, beşinci sınıf Arapça ders kitabımız Mektep Yayınevi. Evet, altıncı ünite ile devam ediyoruz dersimize. altıncı ünitemizin birinci konusu, birinci konusu. Evet, birinci konuyla başlıyoruz. Eddersul evvelu birinci konu. Eddersul evvelu birinci konu. Neymiş? Saffi, sınıfım. Evet. Birinci konumuzun ilk metniyle dersimize başlıyoruz. Harekelere dikkatimizi verelim. Harekeleyelim, okuyalım. Haritatun, harita. Babun, kapı. Selletul muhmelati. Evet, çöp kutusu. Selletu sepet demek. Muhmelati yani ihmal edilenler sepeti. Yani biz bunu nasıl tercüme ederiz? Çöp kutusu şeklinde. Mimhatun, mimhatun silgi. Sebburetun, sebburetun yazı tahtası. Hizanetun, hizanetun dolap. Evet arkadaşlar. Evet. Kursiyun, kursiyun sandalye. Muallimetun bayan öğretmen. Eğer erkek öğretmen olsaydı muallimun diyecektik. Hatırlarsınız. Evet. Kitabun kitap. Evet. Taviletun masa. Hakibetun çanta. Evet. Mektebetun sıra. Evet. Defterun defter. Evet. Tilmizun erkek öğrenci. Tilmizetun kız öğrenci. Evet, bu kelimeleri ne yaptık? Görmüş olduk arkadaşlar. Evet, dikkatinizi şuraya e, verin. Bu sayfanın, sayfanın yeni öğrendiğimiz kelimeler var. Türkçesini bir defa yazıyoruz. Arapçasını üç defa yazıyoruz. Beş defa da ne yapıyoruz? Okuyoruz. Kelime hazinemizi zenginleştirebilmemiz açısından bu kelimeleri ezberleyecek düzeyde e, ezberleyecek kadar çok okumamızda fayda söz konusu. iki yüz seksen beşinci sayfayı böylece ne yapmış olduk? Bitirmiş olduk. Arka sayfaya geçelim arkadaşlar. Arka sayfada iki yüz seksen altıncı sayfada bir okuma metnimiz var. Bir önceki sayfada gördüğümüz kelimelerin okunuşlarını burada ne yapabiliriz? Göreceğiz o kelimeleri.
Evet, bu sayfayı da okuduktan sonra sağlam bir şekilde beş defa okuma işlemini yaptıktan sonra ve güzel bir şekilde hareketledikten sonra e, Türkçesini bir defa deftere, Arapçasını iki, iki defa deftere yazarak aynı şekilde bu metnin soruları da yan sayfada, orada da soruları cevaplarıyla beraber Türkçesini bir defa, Arapçasını da bir defa defterimize yazarsak e, okumanın üzerine, yani nurun üstüne nur olur. Yani pekiştirmiş oluruz, unutmayız. Evet. Safi cemilun, sınıfım güzel. Safi cemilun, sınıfım güzeldir. Şimdi e, evet, bu diyaloğun başlığı bu. Bu diyalog kimler arasında geçiyor değerli arkadaşlar? Bu diyalog e, Ali ve Arif arasında geçiyor. Ali ve Arif arasında geçiyor. Resimden de görebiliriz. E, Ali Arif'e diyor ki, bir de Ahmet var. Sonradan alt satırlarda göreceğiz. Ali Arif'e diyor ki, Esselamu aleykum. Esselamu aleykum ve aleykum esselam. Aleyküm selam diyor Arif. Ali tekrar keyfe haluke, nasılsın? Bakın Ali'nin karşısındaki kişi Arif olduğu için keyfe haluki demedi. Haluke dedi erkek olduğu için. Evet, Arif de diyor ki bi hayrin, iyiyim, elhamdülillah, Allah'a şükür. Ve keyfe haluke ente. Sen nasılsın? Evet, sen nasılsın? Ali de diyor ki şükran, teşekkür ederim. Ve ene bi hayrin. Ve ene bi hayr. Ben de iyiyim. Eyne saffuke? Sınıfın nerede? Evet, eyne saffuke? Eyne nerede? Saffuke senin sınıfın. Arif diyor ki haza saffi. Haza bu, saffi benim sınıfım. Yani hamse e, yani beş A. Tefeddal. Tefeddal buyur. Udhul gir. Saffi sınıfıma. Buyur. Sınıfıma gir. Evet. Evet. Arif diyor ki saffuke, saffuke senin sınıfın, saffuke senin sınıfın cemilun güzel ve kebirun cidden ve çok büyük. Cidden çok, kebirun büyük. Sınıfın, senin sınıfın çok güzel, senin sınıfın güzel ve çok büyük. Arif, naam, evet. Naam, evet. Safi, sınıfım, benim sınıfım. Cemilun ve kebirun, güzel ve büyük. Men hâzâ? Şimdi e, Ali Arif'e diğer bir kişiyi işaret ederek diyor ki men hâzâ, bu kim?
Bu Keloğlan metninden hatırlıyorsunuz bu ifadeleri. Men haza, bu kim? Evet. Arif. Haza bu sadiki Ahmet. Bu benim arkadaşım Ahmet. Sadiki benim arkadaşım Ahmet. Evet. Ali diyor ki merhaben Ahmet. Merhaba Ahmet. Keyfe haluke? Nasılsın? Ehlen ya Ali. Hoş geldin Ali. Şükran, teşekkür ederim. Ve ente, ya sen nasılsın? Ali. Bi hayır, iyiyim. Velhamdülillah, Allah'a şükür. Evet. Evet. Bi hayır, iyiyim. Velhamdülillah, Allah'a şükür. Evet. Teşerreftu, memnun oldum. Fursatun saidetun, ben de memnun oldum. Ya da seninle tanışmak iyi bir fırsat oldu benim için. Evet. Böylece iki yüz seksen altıncı sayfayı bitirdik. Yan sayfada bu metnin soru ve cevapları var. Onları da açıkladığımız şekilde sol üst köşede görüyorsunuz. Buradaki gördüğünüz şekilde yapıyorsunuz ödevinizi. Birinci soru. Beyne arasında men, kimler? Beyne men, kimler arasında? Yedurul hivaru. Yeduru dönüyor. El hivaru diyalog. Diyalog kimler arasında dönüyor, geçiyor? Evet, cevabımıza bakalım. Evet. Evet, yeduru geçiyor. Hivaru diyalog. Yedurul hivaru. Beyne Ali, beyne arasında, beyne. Evet. Beyne, bu üstün bu b'nin harekesi. Beyne arasında Ali ve Arif. Ali ve Arif arasında geçiyor diyalog. Evet. İkinci sorumuza gelelim. Hel, hel soru eki. Hel haza bu Saffu Ali, bu Ali'nin sınıfı mı? Saffu Ali, Ali'nin sınıfı mı? Bu Ali'nin sınıfı mı? La, hayır. Haza bu. La, hayır. Haza bu. Saffu Arif. Bu Arif'in sınıfı. Ma ismu, ismi ne? Sadiku Arif. Arif'in arkadaşının ismi ne? Evet. Arif'in arkadaşının ismi neydi? Evet, biz buraya yanlış yazmışız. Ah, Ahmet yazmamız gerekirken Ali yazmışız. Onu hemen düzeltelim. Ahmet. Evet. Bunu evet düzelttik. İsmuhu, onun ismi. İsmuhu, ismuhu Ahmet. Onun ismi Ahmet. Evet, dördüncü soruya gelelim. Hel saffu Arif.
Evet. Evet. Hel safu Arif. Arif'in sınıfı. Soru eki hel. Cemilun. Güzel mi? Neam. Evet. Saffuhu. Onun sınıfı cemilun. Güzel. Neam saffuhu cemilun. Evet, onun sınıfı güzel. Beşinci soruya gelelim. Hel, hel soru eki. Hel Ahmet sadiku Ali? Ahmet Ali'nin arkadaşı mı? La, hayır. Huve o sadiku Arif. Arif'in arkadaşı. Evet arkadaşlar, bu sayfayla ilgili ödevimizi de yapar, yaparak ne yapıyoruz? Öğrenmiş oluyoruz. E, bu aşağıda geçen bu karışık halde verilen harflerle resimlerden de yararlanarak anlamlı bir kelime oluşturuyoruz. Bu kelimeler e, iki yüz seksen beşinci sayfada gördüğümüz e, kelimeler. Yani farklı bir kelime değil. Mesela bu ne? Yazı tahtası. Bu harfleri birleştirdiğimiz zaman karışık halde verilmiş. Sebburetun. Bakın sin, B, R, T. Değil mi? Ee, B'den sonra da bir uzatma harfi var. Sebburetun. Harekeleyelim aynı zamanda. Yazdıktan sonra arkadaşlar bu şekilde harekelerini de koyarak okumasını yapalım. Şimdi arkadaşlar iki yüz seksen yedinci sayfada bitirdiğimize göre evet, arka sayfayı açalım. Arkadaşlar ben burada açıklama yapacağım sadece. Alıştırmaları sizler yapacaksınız. Arkadaşlar bir sonraki sayfada e, bu kelimeler karışık halde verilmiş. Bunları ilgili resimlerle eşleştireceğiz. Ne yapacaksınız? Bu kelimeleri harekeleyerek eşleştireceksiniz. Bir tanesini kitabımız kendisi yapmış kitap üzerinde. Ne yapmış? Babun ne demekti arkadaşlar? Kapı. Kapı demek. Babun. Bunu ne yapmış? Bununla eşleştirmiş. Sebburetun. Harekelendiriyorsunuz. Daha sonra eşleştiriyorsunuz. Evet. Diğerlerini de siz yapıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bu ilgili resimler var bir yan sayfada. Mesela sormuş, resimlerden yararlanarak cevaplıyorsunuz. Mesela bu resimde ne var? Bir öğretmen resmi. Bu öğretmen nasıl bir öğretmen? Erkek bir öğretmen. Şimdi sormuş. Men haza, men kim, haza bu. Erkek olduğu için haza diye sormuş değil mi? Evet. Cevabı ne? Haza bu muallimun. Bu erkek öğretmendir. Şimdi burada da bir bayan öğretmen olduğuna göre men hazihi, bayan olduğu için hazihi ile sormuş. Değil mi? Biz buraya ne yazacağız? Hazihi diye cevap başlayacağız. Bizden bayan öğretmeni soruyorsa bu hazihi, bunu görmüştük daha önceden. Haze ile sorarsa haze ile cevaplıyoruz. Hazihi ile sorarsa hazihi ile cevaplıyoruz. Buraya hazihi yazacağız. Daha sonra bayan öğretmen yazacağız. Şimdi erkek öğretmen muallimun. Bayan olursa sonuna yuvarlak T geliyor. Ta'um merbuta. Bunu daha önce görmüştük.
Oraya muhazihi muallimetun yazıyoruz. Burada erkek öğrenci var. Burada kız öğrenci var. Öğrenmiştik tilmizun. iki yüz seksen birinci sayfada da gördük. seksen beş olsa gerek. E, tilmizun erkek öğrenci, tilmizetun bayan öğrenci. Men haza bu kim? Haza tilmizun. Men hazihi bu kim? Hazihi tilmizetun. O şekilde. Şimdi biz e, canlı varlıkları, insanları sorarken kim diye soruyoruz. Ama e, cansız varlıkları soruyorsak, bir nesneyi soruyorsak ma, ne? İnsanlara ne diye soramayız. Kim diye sorarız. Ama varlıkları da kim diye soramayız. Cansız varlıkları. Onlara da ne şeklinde ne yaparız? Sorarız. Evet. Ma haza resim nedir? Bu resimdeki şey nedir? Bir sınıf değil mi? Ma haza bu ne? Harekesini de koyalım. Ma haza bu nedir? Haza bu safun, bu sınıftır. Arkadaşlar bir önceki e, kaçıncı sayfaydı? iki yüz seksen beşinci sayfada bu resimdeki nesnelerin hepsinin isimleri var. Orada gördük. Oralardan yararlanarak ne yapabilirsiniz? Ee, daha önceki gördüğümüz kelimelerden de seçerekten ne yapabilirsiniz? Cevaplayabilirsiniz. Mesela ma hazihi bu nedir? Hazihi sebburetun. Ma haza bu nedir? Ma haza bu nedir? Haza kursiyun. Ma hazihi bu nedir? Hazihi haritatun. Ma haza bu nedir? Haza kalemun. Ma hazihi bu nedir? Hazihi mimhatun şeklinde sizler diğerlerini de ne yapıyorsunuz? Sizler yapıyorsunuz. Üzerinde bu sayfayı ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Dolduruyorsunuz inşallah. Evet. Arka sayfada da evet. Burada da ne yapılmış? Rettib el kelimati taliyeti hasebel hurufil ebcediyeti kema fil misal. Yani bunda sözlük sırasına göre ne yapın? Bunları, bu kelimeleri sözlük sırasına gelecek şekilde. Mesela B, Elif, B, T, S, Cim, H, H derken B en başta. B'den sonra ne gelir? B, T, S, Cim, H, H, Dal, Zel bu şekilde sayarken e, H gelir sırada. Haritatun. B'den sonra H geliyor ilerleyen. Bu şekilde sıraya ne yapıyoruz? Koyuyoruz ve yanına da bunları hareketledikten sonra yanına da Türkçesini yazalım arkadaşlar bunları. Evet. Aşağıda da e, resimlerden yararlanaraktan ne yapalım arkadaşlar? E, bulmacayı yapalım. Mesela bu mimhatun. Mimhatun ne demek? Silgi demek. Doğru mu? Evet, mimhatun. Bakın bu silgi. Buraya silgiyi sığdırabiliriz. Mimhatun. Bakın mimhatun. Gördük mü arkadaşlar? Bunu buraya yazdı. Evet. Diğerlerini de sizler yapıyorsunuz. Değerli arkadaşlar, altıncı sınıf, daha doğrusu beşinci sınıf Arapça ders kitaplarımızın altıncı ünitesinin birinci konusunu görmüş olduk. Sınıfım konusunu görmüş olduk.
Ee, videomuzun sağ alt köşesinde bulunan e, abone ol tuşuna tıklayarak e, YouTube kanalıma abone olabilirsiniz. Ayrıca ekranda görmüş olduğunuz Facebook sayfalarımıza da üye olarak bundan önce yayınlamış olduğumuz e, gerek beş, altı, yedi, sekizinci sınıflarla ilgili ders videolarımızı görebilirsiniz. Gerekse bundan sonra yayınlayacağımız bütün videoları oradan e, güncellenecek olan videoları da oradan ne yapabilirsiniz? Bu e, sitelerden üye olarak sayfaları beğenerekten ne yapabilirsiniz? E, üye olup faydalanabilirsiniz. Hepinize iyi günler diliyorum. Esselamun Aleyküm. Hoşça kalın.